Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Arjantin ve Kanada arasındaki maçta, Arjantin takımının tarihi performansları ve uluslararası arenada sahip olduğu deneyim dikkate alındığında, bu maçta daha fazla üstünlük kuracağını düşünüyorum. Ancak, Kanada'nın son dönemlerde gösterdiği sürpriz performanslar ve artan potansiyeli, Arjantin'in galibiyetinde bir belirsizlik yaratıyor. Özellikle, Kanada'nın agresif golcü oyun stili Arjantin'in savunmasını zorlayabilir. Diğer taraftan, Arjantin'in güçlü hücum hattı ve Kanada'nın savunma zafiyetleri nedeniyle bu maçta fazla gol atılacağı tahmin edilebilir. Ancak, Kanada'nın sert ve kapanma stratejisi, maçın sonucunu belirleyebilir ve gol sayısını azaltabilir. Tahmin MS1 WIMP, 1.5 üst oran 1.47.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.